Bir başka içerikle karşınızdayım. Bu seferki içeriğimin konusu denge. Önce denge şartlarıyla başlayalım. Bir cismin dengede olması için bir. Cisme etki eden net kuvvet sıfır olmalı. iki. Cisme etki eden net tork sıfır olmalı. Şimdi bunlardan kısaca bir bahsedelim. Net kuvvet sıfır olmalı derken her doğrultuda sıfır olmalı. Yani bütün doğrultularda, X doğrultusunda da Y doğrultusunda da başka bir herhangi bir doğrultuda da net kuvvet sıfır olmalı. Eğer net kuvvet sıfır değilse cismin kütle merkezi ivmeli hareket yapar. Yani eğer net kuvvet sıfırsa kütle merkezi ya sabit hızla gidiyordur ya da duruyordur. Örneğin bu sorudaki çubuğumuz duruyormuş. Yani bir cismin durmasıyla kütle merkezinin sabit hızla gitmesi arasında net kuvvetin sıfır olması ilişkisi açısından herhangi bir fark yok. Bir tanesi ne olmuş olur? Statik denge olmuş olur. Durağan demek zaten statik. Diğeri de dinamik denge olmuş olur. İkinci yazdığımız net torkun sıfır olmasını şimdi biraz açalım. Biliyorsunuz tork bir noktaya ya da eksene göre tanımlanır. Peki net tork sıfır derken hangi noktayı kastediyorum? Cismin kütle merkezini mi kastediyorum? Ya da şu soldaki ipin cisme bağlandığı noktayı mı kastediyorum? Ya da sağdaki ipin bağlandığı noktayı mı kastediyorum? Ya da kütle merkezini mi kastediyorum? Bütün noktalara göre. Ve bu nokta cismin üzerinde olmak zorunda da değil. Yani buradaki bir noktaya göre, buradaki bir noktaya göre, şuradaki bir noktaya göre, bütün noktalara göre net tork sıfır olmak zorunda. Eğer net tork sıfır değilse ne olur? Net tork sıfır değilse cisim döner ve dönme hızı da değişir. Yani açısal hızı değişir. Açısal hızı sabitse mesela o zaman da net tork sıfırdır diyoruz. Şimdi geçelim sorumuza. Şimdi bakın şu ipin uzantısını devam ettiriyorum. Burada bir şey yapacağım. İpin uzantısını devam ettirdiğim zaman şöyle ilerliyor. Bir de diğer ipin uzantısını devam ettirelim. Gördüğünüz gibi burada kesiştiler. Şimdi bu noktayı düşünelim. Bu noktanın özelliği nedir? Cisme etki eden kuvvetlerden bakın bir tanesi bu, diğer kuvvet bu. Buna T bir diyebilirim. Buna T iki diyebilirim. Cisme etki eden kuvvetlerden iki tanesinin doğrultusunun kesişim noktası A noktası. Şu ikinci öncülü bir düşünelim. Ne demiştik? Her noktaya göre cisme etki eden tork sıfır olmalı. Peki şimdi ben A noktasına göre baktığım zaman T bir ve T iki kuvvetlerinin torku A noktasına göre nedir? Sıfırdır değil mi? Peki o zaman A noktasına göre net tork da sıfır olacağına göre cismin üçüncü bir kuvvet daha var cisim üzerinde. Cismin ağırlığı. Cismin ağırlığı da bu noktadan geçmeli değil mi? Neden? Çünkü cismin ağırlığının da bu noktaya göre torku sıfır olmalı. Hemen otomatikman kütle merkezinin yerini tespit etmiş oldum. Yani bu cismin kütle merkezi neredeymiş o zaman? Cismin kütle merkezi tam şu hizadaymış. Kütle merkezi buradaymış. Kütle merkezi orada olduğu zaman bakın buradan M G'yi çektiğim zaman ne yapıyor? A noktasından geçiyor değil mi? İşte böylece bütün bu kuvvetlerin T birin, T ikinin ve cismin ağırlığının torkları A noktasına göre ne yapmış oldu? Sıfır olmuş oldu. O zaman A noktasına göre net tork sıfır olmuş oldu. Peki mesela cismin kütle merkezi burada olsaydı ne olurdu? Buradan M G'yi çektiğim zaman gördüğünüz gibi A noktasına göre T birin torku sıfır, A noktasına göre T ikinin torku sıfır. E şimdi M G'nin torku sıfır değil A noktasına göre ve bunu dengeleyecek bir şey yok. Çünkü diğer kuvvetlerin torkları sıfırmış A noktasına göre. E o zaman bu cisim A noktasına göre dengede değilmiş. Oysa ki biz ne demiştik? Net tork her noktaya göre sıfır olmalı. Bütün noktalara göre sıfır olacaktı.
Şöyle bir sistem verdim. Çubuk da dengede. Gördüğünüz gibi iki tane iple asılmış. Bunlar T bir ve T iki gerilmeleri olsun. Şimdi ben ne söyleyebilirim? Cismin kütle merkezi bu defa bu iplerin arasında olmalı, değil mi? Yani hatta mesela şu tam T ikinin hizasındaysa o zaman ne olur? T bir gerilmesinin sıfır olacağını biliyorum. Tam T birin hizasındaysa T iki gerilmesinin sıfır olacağını biliyorum. Hangi ipe daha yakınsa kütle merkezi o ipin gerilmesinin daha büyük olacağını biliyorum. Örneğin tam ortadaysa T bir ve T ikinin eşit olacağını söyleyebilirim. Peki diyelim ki tam ortada olsun hadi. Yani şuradan aşağıya doğru bir ağırlık etki ediyor. Bu da bizim M G'miz olsun. Peki şimdi bu kuvvetler kesişmediler gördüğünüz gibi. Yani bir yerde kesiştiler mi bunlar? Ama yine dengede ne oldu şimdi? Yani biraz önceki soruda ne olmuştu? Bir A noktasında kesişmişlerdi bunlar. Şimdi hiçbir noktada kesişmediler. Peki nasıl o zaman bu dengede kalabildi? Şimdi bu çubuk dengede olduğuna göre bütün noktalara göre net torkun ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Örneğin şu noktayı seçtiğim zaman T bir ve T ikinin torklarının zıt yönlü olduğunu biliyorum ve bu noktaya göre ne yapacak? Torkları sıfırlayacak. Bu noktayı seçtiğim zaman yine T birin bir torku var, T ikinin bir torku var, M G'nin bir torku var ve sıfırlayacak. Mesela bu noktayı seçersem bu sefer T ikinin torku sıfır olacak, M G'nin bir torku var, T birin torku var ama bunlar zıt yönde ve eşit büyüklükte yine sıfırlayacaklar. Bu noktayı seçersem her bir kuvvetin yine bir torku var ve bunların toplamları ne yapacak? Yine sıfırlayacak. Yani burada kuvvetlerin kesiştiği herhangi bir nokta yok. Biraz önceki örnekte burada özel bir nokta vardı. T bir ve T ikinin doğrultularının kesiştiği özel bir nokta vardı. Bu ne demekti peki? T bir ve T ikinin doğrultuları eğer o noktada kesişiyorsa, örneğin A noktası burası. A noktasına göre tork aldığım zaman hem T birin hem T ikinin torku sıfırlıyordu. Dolayısıyla geriye bir tek kuvvetin torku kalıyordu. O da M G. E o zaman M G'nin torku da o noktaya göre sıfırlaması gerekir. Çünkü her noktaya göre net tork sıfır olmalı. Buradan da dedik ki demek ki cismin kütle merkezi buradaymış ve cisme etki eden ağırlık da A noktasından geçiyormuş böylece ve A noktasına göre T bir ve T iki sıfırlamakla kalmadı. M G'nin de torku sıfırladı. Çünkü M G'nin torku sıfırlamasaydı cisim dengede olamayacaktı. Başka bir noktaya göre mesela diyelim ki şu noktaya göre bir B noktası. Şimdi B noktasına baktığınız zaman T ikinin torku sıfır ama T birin torku sıfır değil. M G'nin torku da sıfır değil ama bunlar eşit büyüklükte zıt yönlü tork yaratacaklar ve sıfırlayacak. Örneğin başka bir nokta, bir C noktası. C noktasına göre hiçbir kuvvetin torku sıfır değil. Ama toplamları ne yapacak? Sıfır yapacak. İki tane kuvvetin uzantıları eğer kesişiyorsa üçüncü kuvvetin uzantısı da kesinlikle oradan geçmeli. Aksi takdirde o noktaya göre tork sıfır olmaz ve dengede sağlanmaz. Evet, bu içeriğin de sonuna geldim. Herkese iyi çalışmalar.